Evet sayın seyirciler, Tokat TV ailesinden herkese merhaba. Orta Doğu'da yaşanan vahşetten sonra Filistinli Müslüman kardeşlerimize yardım eli uzatabilmek amacıyla Tokat'ta, Tokat Valiliği önünde şu anda da arkamda görmüş olduğunuz Hayır Çarşısı açıldı. Hayır Çarşısı'nı Cuma akşamı saat 6.30'a kadar ziyaret edebilirsiniz. Yardım etmek isteyen, yardım eli uzatmak isteyen herkesi bu Hayır Çarşısı'na bekliyoruz. Tokat İl Müftülüğü'nün düzenlemiş olduğu şu anda Hayır Çarşısı'ndayız. Yanımızda Halime Hanım bulunuyor. Halime Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Halime Bayram, Tokat İl Müftü Yardımcısıyım. 2018'den beri Tokat'ta müftü yardımcısı olarak görev yapıyorum. Daha önce vaiz olarak 2012'de burada göreve başlamıştım. Bunları ifade edebilirim kendimle ilgili.
Halime Hanım, şu anda Hayır Çarşısı'ndayız. Burada ne gibi yetkileriniz var, ne gibi düzenleme var? Bilgi verebilir misiniz bize?
Kermesin genel koordinasyonu bende. Kermesimize Filistin olaylarının başlangıcı itibariyle karar verdik. Onlara nasıl bir destek verebiliriz diye. Şu anda Türkiye Diyanet Vakfı Kadın ve Gençlik Kolları olarak 81 ilde kermeslerimiz yapılıyor. Tokat da bunlardan birisi. Biliyorsunuz Tokat'ın tarihteki ismi Darun Nusret, yardım evi, yardım eden insanların, cömert insanların olduğu topraklarda yaşıyoruz. Elhamdülillah ben şunu hep ifade ediyorum burada. İnsanımızın hayrı tükenmiyor. Her sıkıntıda, her zorlukta verecek mutlaka bir şeyleri var. Yaşadığımız şeyler bize bunu çok net gösteriyor. Bugün işte birisi geldi, bir simit aldı, 200 lira bıraktı. Biz dedik olmaz dedik, hani bir şeyler yanında verelim. Tekrar bir şeyler verdik, tekrar para bıraktı. Sonra tekrar bunu başkasına hediye edin. Ben bunu almayayım dedi, tekrar para bıraktı. O kadar farklı duygular yaşıyoruz ki yani insanımızın cömertliği bizi gerçekten hani şuracıkta ağlattı diyebilirim. Yani çok duygulu zamanlar yaşadık. Sadece bir alışveriş, bir kermes, kermesin ötesine geçti her şey. Herkes evimde olan şeyden nasıl destek olabilirim? Mesela burada şu alanda belki çekersiniz, bıçak sergisini alıp gelip bıçağını satan hani koleksiyoncu arkadaş var. Evinde yetiştirdiği ağacı olan çam ağacı mesela, onu da görüntülersiniz. Onu satışa çıkaran, evindeki değerli eşyalarını satışa çıkaran ve hani ne fedakarlık yapabilirim diye malıyla canıyla gelen arkadaşlar var. Yani bu da bir cihat örneği bizim için baktığımızda. Arka tarafta gözleme yapıyor mesela ablalarımız, diyor maddi imkanım yok ama ben de dedim ki diyor fiziksel gücümle hani elimin emeğiyle bir şey yapayım, gelmiş gözleme açıyor. Bir tanesi diyor ki ben diyor açamıyorum ama gideyim pişireyim dedim diyor. Yani herkes canı gönülden, candan bir destek veriyor burada baktığımızda.
Bu da bizi gerçekten gururlandırdı. Böyle küçük başladık ama büyük bir organizasyona dönüştü. Esnafımız çok büyük destek verdi. Yani biz onların hepsine teşekkür ediyoruz. Zaten hatimler okuttuk. Buraya katkı sağlayan herkesin geçmişlerine, yakınlarına dualar edildi, hatimler bağışlandı. Rabbim hepsinden razı olsun. Bunları söyleyebilirim. Gerçekten büyük bir yara. İlk kıblemiz işgal altında. İnsanlar, kadınlar, bebekler, bunların acısını hepimiz, hepimiz hissediyoruz. Çünkü o gün ilk olayların olduğu günlerde hiç kimse birbirinin gözüne bakamıyordu. İnsan evladını kucaklayamıyor. Çünkü orada başı kesilmiş, yani bombadan hani uçmuş çocukları görüyorsunuz. Bunların hepsi bizde gerçekten büyük bir vicdan oluşturdu. Bizim insanımızın vicdanı çok merhametli, merhametli insanlarımız var. Ve biz bunu yapalım dediğimizde herkes bize destek oldu. Bu desteği çok güzel bir şekilde hissettik. Gözyaşları, hani oradaki kanlar buradaki gözyaşlarına karıştı. Ama elhamdülillah buradan güzel bir netice oluşup oraya bir nebze olsun hani ateşe su akıtabilirsek bizim için büyük bir güzellik olacak. İnsanlarımızın o niyetlerini, çünkü herkes ne yapmalıyım, ne yapabilirim bunun gayreti içerisinde. Herkesin bir şeyler yapmasına vesile olduğumuz için de gerçekten çok mutluyuz. Rabbim bu hizmeti bize gördürdüğü için ona da şükrediyoruz. Bir hizmete vesile olmak da bizim için gerçekten onur verici bir durum. Rabbim inşallah güzel günlerde de güzel hizmetler yapabilmeyi her birimize nasip eylesin diyorum. Bu şekilde ifade edebilirim.
Evet. Halime Hanım, kermesimiz ne zamana kadar açık, saat kaça kadar açık? Bilgi alabilir miyiz sizden?
Bugün kermesimizin 3. günündeyiz. Yarın itibariyle son bulacak. Yarın akşam 6.30'a kadar ki biraz daha muhtemelen hani 8'e kadar uzar. Bütün halkımızı, bütün Tokat halkını bekliyoruz. Yarın itibariyle şöyle bir etkinliğimiz de olacak. Aslında sadece kermes de yapmadık biz burada. Birinci gününden itibaren etkinlikler ve farkındalıklar oluşturmaya çalışıyoruz. 4-6 yaş öğrencilerimizle Kudüs boyamaları yaptık, Kudüs bayrakları yaptık, Filistin bayrakları yaptık. Çocuklarımız burada etkinlikler yaptılar. Tiyatro çalışması gibi çalışmalar yapıldı. Onun dışında hafızlarımız, hafızlık kurslarımız Hatimler okudular, bağışladılar alanda. Etkinlik alanı oluşturduk. Farkındalık oluşturabilmek için. Yarın da inşallah tüm halkımızı bekliyoruz. Büyük bir program yapacağız. 4-6 yaş öğrencilerimiz var. Cuma saatinde, icabet saatinde istiyoruz, diliyoruz ki Rabbim minik ellerin kocaman yürekleriyle yapacak duaya cevap verir. Siz dua edin cevap vereyim diyor ya. Biz de onların kalpleriyle ve minik elleriyle yarın icabet saatinde Rabbimize nida edeceğiz. Rabbimize yalvaracağız, yakaracağız, dua edeceğiz ve onların yürekleriyle isteyeceğiz Rabbimizden. Bütün halkımızı, 4-6 yaş çocuklarını, küçük çocuklarını diyelim, alarak bu alana gelmelerini bekliyoruz, istiyoruz. Lütfen yarın icabet saatinde saat 12'de biz bu çalışmayı yapacağız. Buradan gökyüzüne güvercinler uçuracağız. Farklı dillerde İngilizce, Arapça ve Türkçe olarak dualar edeceğiz. Çocuklarımız edecek bu duayı. İnşallah bu duaya da tüm halkımızı, tüm Tokatlıları bekliyoruz. Buradan aminler göndereceğiz icabet saatinde. Rabbim Cuma'nın hürmetine inşallah duaları kabul eder de oradaki sıkıntılar, oradaki zulüm biter. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var diyoruz. Rabbim bizim yanımızda, Rabbimiz bize yeter diyoruz. Yeter ki biz safımızı ve tarafımızı belli edelim. Rabbim inşallah güzel günlerde insanların huzur içerisinde yaşadığı bir coğrafyada yaşamayı hepimize nasip eylesin.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Amin cümlemizden teşekkür ediyorum.
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Kadir Yücel.
Buradaki göreviniz nedir Kadir Bey?
Burada Tokat Müftülüğümüzün organize etmiş olduğu bu kermeste bir hayrımız dokunması vesilesiyle burada bulunuyoruz. Dolayısıyla buradaki gönüllü çalışanlarımıza bizler de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Halime Hanım burada birçok etkinlikten bahsetti kendisi. Farklı bir etkinlik var mı? Siz de bilgi verebilirsiniz bize şu an.
Tabii Tokat İl Müftülüğü olaraktan çok farklı etkinliklere ev sahipliği yapıyoruz. Malumunuz şu an dünyayı etkileyen özellikle Filistin'deki bu mazlumların, masumların, mağdurların sesi olması açısından ve onların yaşamış olduğu o acıya, o travmalara bir nebze yardımcı olabilmek açısından bu tür etkinlikleri yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Ayrıca yarın saat 1.30'da Mehmet Akif Ersoy Kur'an kursu, Hafızı Kur'an kursumuz işaret diliyle burada ilahiler okuyacaklar. Burada program sergileyecekler ve oradaki mazlum çocukların sesine ses verme adına işaret diliyle buradan tüm efendim Tokatlılara bu vesileyle sizin de aracınızla size ulaşan bütün kitleye hitap edecekler inşallah.
Peki, teşekkür ederiz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Veysel Polat.
Evet. Veysel Bey, sizin buradaki bir göreviniz var mı şu an için?
Burada Hocamın da söylediği gibi, Kadir hocamın da burada kermes yaparak Filistinli kardeşlerimize biz bir nebze nasıl yardımcı oluruz? Onun gayreti içerisinde sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizim buradaki faaliyetlerimizi ve Filistinli kardeşlerimizin sesini duyurduğunuzdan dolayı sizlere de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Buradaki etkinlikler nasıl gidiyor? Nasıl takip ediyorsunuz?
Şu anda beklediğimizin çok çok üzerine, Allah'a hamdolsun. Malumunuz salı günü başladı. 4 gün, Cuma'da dahil, yarın da devam edecek. Beklentimizin çok üzerine. Burada bir şey daha teşekkür etmek istiyorum. Esnafımıza, hasreten burada bizi gördüğünüz şeyler bu esnafımızın bize katkılarıyla inşallah bu paraya çevrilerek tek kuruşuna kadar hiç dokunulmadan Filistinli kardeşler, Gazze'deki kardeşlerimize inşallah ulaştıracağız. Bu faaliyetlerimiz dediğimiz gibi yarın da devam edecektir.
Peki efendim, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tekrar teşekkür ediyorum. Bu seslerimizi, bu faaliyetlerimizi halkımıza, Tokat'ta halkımıza ulaştırdığınız için sizlere de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Hem gönüllü hem de görevli Hacer Hanım'ın yanındayız. Hacer Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Hacer Şahin Yıldız, Tokat İl Müftülüğü'nde vaize olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Diyanet Vakfı gönüllüsüyüm.
Evet. Hacer Hanım, burada ne şekilde süreç nasıl işliyor? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle malum gündemimiz olan Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz için neler yapabiliriz biz hanımlar olarak düşündük. Evet. Tokat İl Müftülüğü ve Tokat gönüllüler olarak, Diyanet Vakfı gönüllüler olarak bir kermes düzenlemeye karar verdik. Kermesimizde ağırlıklı olarak hanımlar çalışıyor. Evlerinde nezih, temiz ortamlarda hazırladıkları ürünleri bize getiriyorlar. Yine burada gördüğünüz gibi hanımlar sadece Allah rızası için gönüllü olarak gelip kermesimize katkı sağlıyorlar. Bu kermesimizden aldığımız kazancımızı da Filistin'deki kardeşlerimize yardım olarak göndereceğiz. Bütün Tokatlı hanımefendileri alışveriş yapmaya, gönüllü olarak gelmeye davet ediyoruz hepsini.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Tokat TV'ye de emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tüm Tokatlılarımızı bütün dünya Müslümanları olarak birliğe, beraberliğe, duaya elimizden ne gelirse gayretimizle gösterip yardımcı olmaya, destek olmaya davet ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Efendim, Hayır Çarşısı'ndayız şu anda. Hayır Çarşısı'nda gönüllü olarak çalışan Hatice Hanım'ın yanındayız. Hatice Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kur'an kursu hocasıyım Karşıyaka'da. Bu sefer amacımız Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize yardımcı olmak için hep beraber buraya toplandık. İnşallah hedefimize ulaşabiliriz. Onların bir yaralarına merhem oluruz diye bu şekilde toplandık. Yardımcı oluruz diye de niyetimiz var. İnşallah oluruz. Dualarımızla. Yalnız benim de sizden bir istirhamım var. Herkes bu şekilde yaparken lütfen bu boykota da dikkat edelim.
Özellikle hani sadece bu günlerde bir kalmasın, diğer günlerde de biz her zaman şunu düşünüyoruz. Filistin'de ne yapıldı? Kendi paralarımızla oranın malzemelerini aldık. Ondan sonra onlar da bizden aldıkları şeylerle kendi kendimizi vurdular. Müslümanları vurdular. Ben bu boykota devam edilmesi tarafındayım. İnşallah biz de Yahudi'yi malıyla vurmaya çalışırız.
Hatice Hanım, yoğun ilgi var mı kermesi şu an?
Kesinlikle Tokat halkını zaten her zaman deprem zamanında da şimdi de aynı yardımseverliğini gösterdiler. Allah razı olsun. Her zaman da bence ihtiyacı olanın yanında depremzedelerde olduğu gibi Tokat halkı.
Son olarak Tokat halkına buradan Tokat TV aracılığıyla neler söylemek istersiniz?
Tokat halkı aynı samimiyetini, aynı muhabbetini, merhametini her zaman olduğu gibi burada da ellerini, gönlünü, kalbini hep beraber olup devam ettireceğine inanıyorum. Tokat halkımız her zaman yani yapacağını yapar.
Peki efendim.
Nerede yapacağını da bilir o.
Peki, teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Biz size teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Halkın sesi olduğunuz için.